Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncuları Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'ndan şaşırtan evlilik kararı, sosyal medyayı salladı. Bu konuyla ilgili detaylı bilgileri sizin için araştırdık. Videoyu sonuna kadar izlerseniz, ünlü oyuncuların ilişkisiyle ilgili gerçeklerden haberdar olursunuz. Sergiledikleri performanslarıyla, sezonun en sevilen oyuncuları arasında ilk sırada gelen Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu, aynı zamanda en çok ilgi çeken dizi çifti de olmayı başardılar. Performansları kadar özel hayatları da merak edilen oyuncuların, yeni bir aşka yelken açması ise, magazin gündeminde büyük yankı uyandırdı. Afra Saraçoğlu'nun yakın zamanda Mert Yazıcıoğlu ile ayrılmasının asıl nedeninin de, güzel oyuncunun Mert Ramazan Demir'le yeni bir aşka başlamasıydı. Yakın zamanda Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun birlikte tatile çıkması ve bu bilginin magazin gündemine düşmesi, aşk iddialarını daha da güçlendirdi. Peki, Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu aşkı gerçek mi? Aldığımız duyumlara göre Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu, gerçekten aşk yaşıyorlar. Fakat kariyerlerinin zirvesinde olan oyuncular, şu anda başka bir haberle gündeme gelip, başarılarına gölge düşürmek istemiyorlar. Ünlü oyuncular, dizinin final bölümünün ardından ise, hiç vakit kaybetmeden, evlenmeyi düşünüyorlar. Peki, sizce Mert ve Afra mutlu bir ikili olurlar mı? Sizler bu oyuncuların evlenmesini istiyor musunuz? Düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz.